Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Arkadaşlar satılığa bir kadro çıkartalım. Satılığa bir kadro çıkartalım. Bakın şunlar hali hazırda takım. Maşallah, subhanallah. Arkadaşlar gerçekten yavruları uçurtulur, denenir yani. Bakın. Bu takımın kanatları makaslıdır. Bu erkeği. Bu erkeği. Bu dişisi. Bunları alın üretin arkadaşlar. Bakın güzelliklere bakın, bakın. Oyun kuşunda aranan bir fizik, aranan bir boy post. Altın oran, altın oran. Oyun kuşunda altın oranlara sahip kuşlar. 2. Şurada bir tane erkek dumanlımız var. 3. Efendime söyleyeyim. Şurada benim uçurduğum bir tane beyaz var. Şeyden geldi bu. Konya Kulu'dan geldi. Oyunludur. Uçurttuğum bir beyaz 4. Tüyde arkadaşlar kuşlar. Yine burada benim uçurttuğum bir beyaz var. Oyunludur. Genç bir beyaz 5. Bunları bir takım yapabilirsiniz. Bu sağ taraftaki dişi galiba. Sol taraftaki erkeğe benziyor. Burada yine bir tane sabunimiz var. İyi oyunludur arkadaşlar. İyi oyunludur. Yani çok sıkı oyunludur. Bak hemen gitti orada folluğa. Bir tane folluk buldu. Psikopat folluğa çağırıyor dişiyi bak. Arkadaşlar kuşlar ensede, alın. Yavrularını uçurtun. O kadar söylüyorum. 2, 4, 6. Burada kuş güzeli bir takım bangomuz var. Ayakları markalı arkadaşlar. Bakın ayaklarında sarı markası vardır kuşların. İsim markalıdır. Hali hazırda takım arkadaşlar. Yani inanın kuş güzelleri bakın. Bir takım bango var burada. Hali hazırda takım arkadaşlar. Çıkın siz de dışarı. Bunlar bana hediyeydi. Üretilmeye değer arkadaşlar. Kuşlar üretilmeye değer kuşlar bakın. Gagalar magalar sıfır yani. Bu kadro oyun kuşu ve paçasız karışık bir kadro olacak. Mutluluk kadrosu arkadaşlar. Bu kadronun adı mutluluk olsun. Oyun kuşu ve bir takım daha bango atalım. Kanat bango atalım bir takım daha. Bakın mor yüzlüklü olan şeker kanat.
Bunlar normalde birisi alacağım dedi ama <clears throat> Aydın'dan sonra arkadaşlar geri vites yaptılar. Caydılar galiba. Bakın bu erkeği. Kanat bango, şeker kanat. Dişisi burada. Bakın dişisi de yine şeker kanat. Onda da mor yüzük var. Kaç tane kuş oldu? Kaç tane kuş oldu sayın. 10 tane kuş oldu. 10. 10 tane kuş oldu. Başka ne atalım? Ne verelim abimize başka? <clears throat> Abi yine Bango'dan devam edelim. Bakın şu sarı erkek 11. Şu mavi kanatlı sanırsam dişi. Abi tutmanın imkanı yok ya. 12 tane kuş. Kaçıran pişman olur arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Bu kadroyu kaçıran pişman olur. Dedim ya şu ayağı markalı bangolar, beyaz bangolar. Bunlar arkadaş zaten takımını 1000 liraya almış arkadaşlar. İstanbul'dan dün hediye geldi onlar bana. Lastik gibidir arkadaşlar. 12 tane kuş, yarısı bango, yarısı Mardin. Bu kadroyu kaçırmayın. Bu kadroyu kaçırmayın. Gerçekten üzülürsünüz. Bakın yakından da göstereceğim size kuşları. Gel. Şu takıma bak. Bak titrek erkek kobra kafa arkadaşlar. Titrek kafa bakın.
Yarısı Mardin, yarısı bango. Kaçırmayın, kaçırmayın. 1000 lira, bunların hepsi 1000 lira arkadaşlar. Bu kuşların hepsi 1000 lira. Hepsi sağlıklı. Hiçbirinin sağlığında en ufak sorun yok. Şşt. Bakın erkeğe bakın, dişiye bakın. Gerçekten antikalar arkadaşlar. Şu ikisi gerçekten antika. Ve ensedeler yani. Dişi yani kapatsanız anında yumurtlatacak kuşu. Erkek. Videoları beğenin. Bakın şu bangolar zaten beyaz bangolar efsane arkadaşlar bakın. Ayakları da isim markalıdır. Beyazı ben uçuruyorum. Şu beyazı ben uçurtuyorum. İki beyazı. Efendime söyleyeyim orada dişi sabuni var, ben uçurtuyorum. Gel. Bakın gagalar magalar sıfır arkadaşlar kuşların. Bangoların, beyaz bangoların. Kırçıllı bangolar, kırçıllı. Rüya gibi kuşlar. Erkek mavimiz kobra kafa. Dişimiz mükemmel, bakın göz rengini ki dişinin göz rengine bakın, bakın. Cam cam. Cam. 12 tane kuş 1000 lira, vallahi billahi para değil. Bakın vallahi billahi para değil. Bana bangoları hediye eden arkadaş zaten şu takımı 1000 liraya almış. Üretilmeye değer bangolar. Bir daha bulamazsınız bu ayarda. Ben söyleyeyim yani. Ben söyleyeyim size. Değerlendirin. Uçurmak da istiyorsanız da 3 tane de benim burada uçan kuşum var. 2 beyaz bir sabuni sürekli uçurduğum kuş. Kuş uçuracağım diyorsanız da o Mardinlerle devam edebilirsiniz. Bir takımda şeker kanat bangomuz var. Kanat bangomuz var. Dişisi orada. Erkeği burada. Ekstradan bir takım daha bango var. Erkek burada. Dişi mavi kanat orada bakın. 3 takım cirlop gibi bango var arkadaşlar. 3 takım cirlop gibi bango var. 6 tane de Mardin var. Oyun kuşu var. Al. Lütfen videoları beğenin arkadaşlar. Canlar. Erkeğin güzelliğine bakın. Bakmaya doyamazsınız erkeğe de dişiye de.
Bakın arkadaşlar, kuşlar sağlıklı. Hiçbiri yerinde durmuyor. İnan ki yerinde durmuyor kuşlar. Şu sabuni de iyi oyunludur arkadaşlar. İçeride kendini göstermedi. Onu, oyun kuşlarına bir daha kanat vereyim. Bazı kuşlar içeride göstermiyor. Ben bu kuşu ne zaman salsam mesela indiremiyorum bu kuşu. Çatıda yatıyor kalıyor. Oyundan inemiyor aşağıya. Yine bu şeyden Konya Kulu'dan gelen beyazlardan bir tanesi. Bak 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 kafaya bak, kafaya bak. Vallahi elinde olan satmaz, kıyamaz bunlara. Benim paraya ihtiyacım var. Paraya ihtiyacım var. Çünkü şu gruptakilerin hepsini çekilişe attım ben. Leylek, yarısı Leylek Birol Karalı kanalında çekilişte, yarısı Direj Birol Karalı kanalı çekilişte. Dolayısıyla onları göndereceğim vakit yol parasına ihtiyacım olacak. Ondan sebep bu güzelleri satmam gerekiyor arkadaşlar. Bu güzelleri satmam gerekiyor. Bakın. Al sana pulluk. Hadi kudur, çağır dişi hemen. Ha? Hemen yumurtlat hadi. Hadi. Güzellik ya. Vallahi güzellik. Senin canını yerim ben, canını. Alın arkadaşlar bu kuşları, alın kümesinize atın ya. <clears throat> Beni dinleyin ya. Alın şu kuşları kümesinize atın ya. Lütfen videoları beğenin. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur arkadaşlar.